Bu mutfakta her gün Bangladeş'te yaşayan Arakanlı Müslümanlar için binlerce yemek çıkıyor. Mülteciler Bangladeş'e geçen yıl yokluk içinde geldi. Myanmar ordusunun köylerine saldırması üzerine kaçan Arakanlılar açlık içinde günlerce süren yolculuktan sonra Bangladeş'e vardı. Ancak 9 ay sonra düzenli gıda dağıtımlarına rağmen açlık hala 700 bin mültecinin en büyük sorunu. Çok sayıda mülteci aile yardım örgütlerinin dağıttığı sıcak yemekler sayesinde karnını doyuruyor. Abdu Sobe buraya her gün kardeşinin çocuklarıyla geliyor.
মাছ লাগে, তারা লাগে, মরিচ লাগে, নুন লাগে।
Gıda satın alıp pişirmek için paraya ihtiyacım var ama para yok. Peki nereden bulacağım? Buraya ücretsiz yemek dağıttıkları için çocuklarla birlikte geldim. Bize bisküvi de verdiler.
Ancak ücretsiz öğle yemekleri sağlıklı beslenme için yeterli değil. Yardım örgütlerine göre Arakanlı çocukların 5'te 1'i yetersiz besleniyor. Sadece bu klinikte her hafta 120 çocuk akut gıdasızlık tedavisi görüyor. Roşida adlı bu kadın 6 aylık bebeğini tedavi için kliniğe getirmiş. Bebeğin kol boyunu ölçen uzman aşırı yetersiz beslenme teşhisi koyuyor.
2 mac 3 mac foijjonto dud faiye, dud faiyóre ar mugoriyo dud fúai za.
2 ay boyunca emzirdim ama artık yeterli sütüm yok. Bebeğim bu nedenle iyi beslenemedi. Ben de beslenemediğim için sütüm yok. Sadece bize verilen pirinçle idare ediyorum. Böyle bir durumda nasıl sütüm olsun?
Hái loi no farir, bade foicá nai de yíanolla.
Roşida'nın bebeği güçlenip kilo alıncaya kadar her gün destek gıda alacak. Roşida ise gelir sahibi olsa çocuklarına çok daha iyi bakacağını söylüyor. Ancak Bangladeş hükümeti Arakanlı mültecilerin çalışmasına izin vermiyor. Roşida bir zamanlar yaşadıkları Myanmar'a geri dönmenin ise bir seçenek olmadığını söylüyor.
No zaiyum bóli hoiyé de mani.
Myanmar'a geri dönmeyeceğim. Çünkü eğer dönersek başımıza yine iş açacaklar. Önce haklarımızı elde etmeliyiz. Bangladeş'e adalet için geldik. Adalet olmadan nasıl geri gideriz?
Borma zaiyum na, no zaiyum.
Şiddet eylemleri bebeklerin yetersiz beslenmesini farklı şekillerde etkiliyor. Geçen yılki saldırılar yüzünden zihinsel travma yaşayan anneler çocuklarına bakmakta zorlanıyor.
They have a trauma. They
Annelerin psikolojik durumu iyi değil, travma yaşıyorlar. Evlerini, ülkelerini, akrabalarını kaybettiler.
Arakanlı annelerin çocuklarını beslemeleri için gıda yardımından çok daha fazlasına ihtiyaçları var. Mehmet Sümer, Amerika'nın Sesi, Washington.